Bugün FC 26 hakkında bir eğitim yapacağız ve bu videoda oyunun bir kopyasını nasıl ücretsiz aldığımı sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi burada PlayStation 5'imde oynuyorum ve bugün oyunun bir kopyasını ücretsiz almak için yaptığım tüm adımları sizinle paylaşmaya karar verdim. Eğer nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin ve oynadığınız herhangi bir platformda bunu yapabileceksiniz. Oyunu arkadaşlar bir promosyon kodu aracılığıyla aldım ve şimdi size kodu ne zaman etkinleştirdiğimi ve bana oyunun bir kopyasını ücretsiz verdiğini göstereceğim. Ardından sizin de bir kod almanız ve oynadığınız platformda etkinleştirmeniz için izlemeniz gereken tüm adımları sizinle paylaşacağım. Yani arkadaşlar, yapmanız gereken ilk şey telefonunuzu elinize almak. Ne tür bir telefonunuz olduğu önemli değil. iOS olabilir, Android olabilir, adımlar aynı olacak. Sonraki adım internet tarayıcınıza gidip lulucoupons.com adlı siteyi aramak. İçeri girdikten sonra daha sonra kontrol edebileceğiniz birçok başka şey var. Daha hızlı bulmak için arama çubuğunu kullanacağım ve işte burada FC 26 oyun kodu, kupon kodunu göstere basıyorsunuz. Şimdi dairenin sonuna kadar tamamlanması için birkaç saniye beklemeniz gerekiyor. Bu sitede kalan kuponların geçerliliğini kontrol etmek içindir. Tamamlandığında kodun kilitli olduğunu gösterecek. Bu düğmeye basmanız gerekiyor. Bir sonraki adım kodu ücretsiz olarak açmak için küçük bir görevi tamamlamanızı gerektirecek. Sadece talimatları okumanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmak çok basit. EA Sports FC 26 oyun kodunu ücretsiz açmak için aşağıdaki iki uygulamayı tamamen indirin diyor. Bir notunuz var. VPN veya proxy kullanmayın. Herhangi bir VPN veya proxy kullanıyorsanız herhangi bir sorun yaşamamanız için kapatın arkadaşlar. Aşağıda görev olarak tamamlamak için listedeki uygulamalardan iki tanesini seçmeniz gereken bir liste bulacaksınız. Tüm uygulamalar ücretsiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve tüm uygulamalar resmi mağazalardan geliyor. App Store veya Play Store kullandığınız telefona bağlı. Yani açıklamalara biraz dikkat edin arkadaşlar çünkü her uygulamanın farklı açıklamaları var. Bu yüzden hangisinin en kolay olduğunu bulmaya çalışın ki çok fazla zaman kaybetmeyin. Hangisini yapmak istediğinizi seçtikten sonra sadece üzerine basmanız gerekiyor. Ne yapmanız gerektiğini gösteren talimat tekrar görünecek. Şimdi kilidi aç tuşuna basın. Eğer bir iPhone kullanıyorsanız App Store'a, Android cihaz kullanıyorsanız Play Store'a yönlendirileceksiniz. Ardından resmi mağazanıza bağlandığınızda önce uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı indirdikten sonra açıklamaya göre gerekli görevi tamamlamanız gerekiyor. Yani arkadaşlar her iki uygulamayı da hızlıca tamamlayacağım ve ardından kodu nasıl açacağınızı göstermek için geri döneceğim. Görevi tamamlama sürecinin tamamını kaydetmeyeceğim çünkü bu videoyu uzatır. İşim bittiğinde size bir sonraki adımı göstereceğim. Yani arkadaşlar her iki uygulamayı da tamamladım. Bu ikisini burada yaptım ve şimdi kodu nasıl açacağınızı göstereceğim. Tekrar web sitesine dönmeniz gerekiyor. Yani buraya bir kez daha gelmeniz gerekiyor. Ve her iki görevi tamamladıktan sonra aşağı inmelisiniz.
Bu düğmeye buradan bastığınızda iPhone'lar için geri götürür. Android için burada olmalı. Sadece basmanız gerekiyor ve gördüğünüz gibi kod açılıyor. Eğer herhangi bir görevi tamamlamadan hemen geri dönmeye çalışırsanız kod tekrar kilitli görünecek. Ancak görevi açıklamaya uygun şekilde doğru tamamlamadıysanız kod tekrar kilitli görünecek. Bu yüzden hata yapmamak için açıklamaya biraz dikkat edin. İşte bu kadar arkadaşlar. Kısaca herhangi bir sorunuz varsa yorum bölümünde bana bildirin. İhtiyacınız olan her konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.